Evet arkadaşlar, biliyorsunuz pazartesi günü artık tüm berberler ve kuaförler açılıyor. Bu ne demek? Artık bizim devrimiz başlıyor. Kudret Yaman Saç Tasarım ve Ağda Evi'nin devri. Şimdi kaç kişi aradı? dört yüz on. Sırf pazartesiye mi? Güzel. Ee, daha önce bizi bırakıp gitmiş olanları eleyin. Yer yok kusura bakma falan çekin. Tabi. Ne demişler? Bırakma kuaförünü hatadır. Gün gelir o bıyığı yüzünde bırakır. <laughs> Geri kalanlardan ombre artı saç bakımından başlayarak en ucuz işleme doğru sıralayın. Ve en önemlisi, biliyorsunuz hepimiz çok zor dönemlerden geçiyoruz. O yüzden muhtemelen pazartesi günü buraya gelecek olan kadınlar daha önce gördüğümüz kadınlara benzemeyebilir. Sakın ha hiçbirine abla saç sakal mı veya bıyık bakım yağlarımızı denemiş miydiniz gibi denyo sorular sormayın. Sinirli olacaklar, kafa kolu alırlar. Samet, para sayma makineleri gelecekti, geldi mi?